Hakim Hanım, bugün birkaç tane suçlumuz geldi.
Ha, geldiler mi?
Hemen alalım mı? Biraz bekleyelim.
Ya alalım ya yarın.
Evet geldi. Aşağıda bekliyordu. İstediğiniz zaman ifadeler için çağırabilirim.
Hı hı.
Tamam, hemen çağırıyorum.
Gelsinler gelsinler. Yarın bir şey yapalım ya. Mahkeme yapalım artık bir. Birlikte hep suçlular.
İbrahim Bey, bir suçluyla avukatını alalım lütfen. Suçluyla avukatı gelsin.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
İbrahim Bey, suçluyu getirin. Avukatı geldi. Suçlu gelsin.
Evet, merhaba avukat hanım. Ampul.
Buyurun oturun.
Yanlış hatırlamıyorsam değil mi Ampul hanım?
Oturun. Buyurun oturun.
Ampul.
Tövbe estağfurullah. Evet, suçu neymiş Can Bey?
Çöpleri çok fazla dağıtmış. Yani çöpün içindekileri dışarıya, evlere falan fırlatmış.
Deren mi?
Evet.
Deren niye yaptın? Neyse bunu şu an sorgulamıyorum. Bunu şu an sorgulamayacağım. Yarın konuşacağız bunları. Ben hemen evet mahkemede bunları konuşacağız.
Direkt mahkemeye mi? Direkt mahkemeye.
Ben hemen kaydı bilgileri geçiriyorum.
Tamam, hemen geçiyorum. Tamam.
Tamam. Okey.
Avukat Bey, yarın mahkemeniz var. Ona göre lütfen.
Tamam.
Zorluk çıkartmazsanız seviniriz.
Yalnız hanım da o ama neyse olur arada böyle.
Avukat. Evet.
Avukat.
Hanım.
Şimdi götürebilirsiniz. Avukat hanım götürebilirsiniz.
Evet sıradaki suçluyu alalım. Birazcık hızlı seri olalım.
Hemen getiriyorum.
Bak çıkacağım, yemek saatim geldi.
İbrahim Bey, ikinci suçlu gelsin.
Bu İbo Bey'e de yazık.
İkinci suçlu.
Ya yine mi Ampul Hanım, sizi mi tuttular avukat diye?
Ampul Hanım galiba şehirdeki tek avukat.
Allah Allah.
Evet.
Şuraya bir avukat atansın.
Evet.
Ben bu karıyı görmekten bıktım artık ya.
Ne suçu var ki? Sizi seviyormuş.
Yani yok başka şey gelsin artık Ampul Hanım'la yani ne bileyim. Kardeş gibi olduk, olmuyor böyle yani.
Adınızı öğrenebilir miyim? Kayıtlarda gözükmüyor.
Evet.
Galiba bir aksaklık oldu.
Adı neymiş?
Avukat hanım, adı ne acaba? Kayıtlara yazılmamış.
Neren?
Deren. Deren Hanım, suçunuzu kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyorsunuz.
Suçu neymiş bunun?
Hakim Hanım,
Ediyorum.
Can, suçu ne?
suçu okulda sınıfları talan etmiş.
Hı hı. Talan derken?
Bildiğiniz talan etmiş. Sıraları falan hep dışarıya atmış, parçalamış.
He.
Müdürün odasını dağıtmış, her yeri dağıtmış yani.
Tamam ben bunları
Okul okul çıkmış.
Evet.
bilgisayara geçiriyorum. Yarın yine mahkemede karar vereceğiz cezasına.
Tamam. Tamam.
Evet sıradaki.
Geçin.
Yeni suçluyu getiriyorum. Yeni suçluyu getiriyorum.
Sıradaki.
Görüşürüz.
İbrahim Bey, üçüncü suçlu.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Maşallah.
İbrahim Bey.
Bunlar da bir bitmedi ya. Bak yine Ampul Hanım gelmiş.
Ampul Hanım, bu sizin kaçıncı müvekkiliniz oluyor?
Ya bu karı zengin oluyor ama. Olmuyor yani.
Zengin zengin ya. Bizden çok parası olacak.
Zengin nasıl anlamaz?
Evet, bu kimdi?
Giydiğim pelerinden belli oluyor.
Evet.
Bununki birazcık tuhaf bir suç yani. Kayıtta yok. Nedense yeni bir kayıt oluşturmak gerekti suçu için.
Allah Allah. Ne yapmış ki?
Evet, çok tuhaf. Marketlerin böyle nasıl diyeyim bilmiyorum, çok komiğime geliyor.
Hı hı.
Ama sıçmış duvarlara falan hep gelmiş.
Abo!
Duvarları sürmüş.
Abo!
Demek çok komik geliyor ama bakın okuyabilirsiniz.
Abo!
Ne demek istiyorsunuz?
Evet. Yani yarın görüşelim diyorum. Ben burayı kayda aldım.
Yarın görüşüyoruz. Tamam.
Evet.
Tamam. Tamam. Aşağıya lütfen. Aşağıya alalım.
Hey Allah'ım ya Rabbim, daha başımıza neler gelecek ya.
Yarın mahkemeniz var. İbrahim Bey, sıradaki suçlu gelsin İbrahim Bey. Aha, Ömer Bey. Ömer Bey, sizi burada görecek miydik?
Hey Allah'ım ya Rabbim.
Ömer Bey.
Yine mi bu ampul ya?
Ömer Bey, Ömer Bey.
Evet, suçu neymiş Ömer'in?
Polisliği kötüye kullanmak.
Abo.
Polisliğini kötüye kullanmış.
Tamam, bunu da yarın ele alacağız.
Ben
Sen konuşma, yarın konuşursun artık.
Yarın. Ben bir konuşma, sus. Evet.
Burada benim lafımın üstüne laf söylenmiyor.
Aşağıya hemen. Yarın mahkemen var. Yarın görüşeceğiz seninle. Müvekkiliniz bu kadar mı Ampul Hanım? Bugünkü.
Vallahi Allah bilir ben de kaç tane şey yaptım bilmiyorum.
İbrahim Bey suçlu kaldı mı?
Bu İbrahim adama da yazık, vallahi yazık ya.
Kaç tane kaldı İbrahim Bey?
Daha var.
Yemeğe çıkacağız.
Biri daha var.
Bir kişi, tamam, getir.
Bir kişi daha mı var? Gelsin.
Adı ne? O da girilmemiş büyük ihtimalle.
Ya.
Rüya. Aa, Rüya.
Ya.
Bu Ömer'in sevgilisi bu arada Hakim Hanım.
Hiç beklemem.
Abo.
Bu da polisliği yanlış kullanmış. İkisi beraber suç işlemişler.
Ya bunlar çifte suç yapmışlar.
Polisliği kötüye kullanmış.
Tamam, bunu da yarın görüşeceğiz.
Evet.
Yarın görüşeceğiz.
İkisini aynı mahkemeye yazmamı ister misin? Aynı suçtan yargılanmış.
Yok yok. Ya İkisinin şöyle ayrı, aynı mahkeme
Tamam, farklı.
Başları ayırmıyorum.
aynı saate yaz. Aynı saate yaz ama ayrı ayrı görüşsünler benimle.
Tamam. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Benden başka bir isteğiniz var mı?
Yok Ampul Hanım, lütfen yarın müvekkillerini o saatte getir.
Çekilebilirsin. Sen müvekkillerinle bir git.
Bu ne yavaşlık, gözünüzü seveyim ya. Can Bey ne olur bir el atın siz şuna bakın, böyle bir yavaşlık olamaz. Biz nasıl yarın mahkeme yapacağız?
İbrahim Bey getir.
İbrahim Bey!
İbrahim Bey. Avukatı getir hemen.
İbrahim Bey! Şu avukatı bir sırtlanın, bir şey yapın ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Oh ne hız ama. Ne hız ama.
Yemin ediyorum şurası huzur veriyor bana. Can Bey burası bana huzur veriyor.
Allah ya, çok sessiz. Bana da ya. Gelin bir müzik açayım. Ne açmamı istersiniz?
Aç bir tane müzik de şurada bir kopayım ben bir.
Ne isterseniz hemen açıyorum.
Şöyle güzel bir şey aç ver, ben şurada bir hemen bir kopayım.
Allah, oynayın. Bir kopun hemen siz.
Oh.
Oh.
Allah.
Dur ben de geleyim bari. Oh.
Oh.
Vallahi kulaklarım pası silindi be.
Yalnız bunlar aramızda kalsın. Şimdi demesinler hakim makin böyle nasıl dans ediyor, nasıl şey yapıyor falan.
Merak etmeyin. Kameraları hallettim ben. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin.
Karizmamız şey olur yani.
Biz de insanız. Eğlenmemiz lazım.
Yani oh.
Şöyle.
Neyse ben gideyim artık evime.
Sabahtan başlıyoruz o zaman değil mi mahkemeye?
Evet sabahtan sen bilgileri bana at.
Şu kağıt ihtiyacınız olabilir.
Saat kaçta burada olayım ben yarın sabah?
Buyurun. 9'da gelin ya. 9'da gelin. Ben 8.30'da geliyorum. 9.30'da başlarız zaten.
İyi tamam, ben o zaman evime gideyim. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Buraları kilitleyin iyice. Odamı modamı.
Merak etmeyin siz. İbrahim Bey de onlar.
İbrahim Bey.
Nazan Nur Hanım,
İbrahim Bey. Beni eve bırakın İbrahim Bey.
Ben bırakırım ya. İbrahim Bey buraya bakar. Ben sizi bırakırım.
Tamam İbrahim Bey, iyice kilitleyin buraları o zaman. Can Bey buyurun evimi bırakın beni. Burada bununla mı gideceğiz?
Evet
İstersen benim de gelebilirsin.
Maşallah. Şöyle şuna. Lütfen benden uzak durun. Bak İbrahim Bey, İbrahim Bey. Arabaya saldırıyorlar. Yarın ben senin cezanı keseceğim.
Buyurun Nazo Hanım. Buyurun götüreyim sizi.
Hangi arabayla gideceğiz? Bununla gitmiyor muyduk?
Buradaki buradaki. Bu bu bu.
Neyle gideceğiz?
Bununla bununla bununla.
Hangisi? Hangisi? Şu mu?
Bu bu. Hemen önünüzde duruyor.
Ey Allah'ım ya Rabbim, koskoca hakimi.
Siz kaç numaraydı sizinkisi?
Yani 24 numaraya gideceğiz. Hemen görünüyor zaten, dümdüz sürün.
24. Ha evet gözüktü gözüktü.
Yani koskoca hakim şu arabayı da bindirdin ya, helal olsun sana. Helal olsun Can.
Bu eski ve nadir bir araba. Yani parasına bakın siz.
Neyse yarın görüşürüz.
Kötü gözüküyor olabilir ama çok pahalıdır. Görüşürüz hakim hanım.
Haydi dikkat et kendine.
Hiç merak etmeyin.
Haydi bay bay.
Sabah almamı ister miydiniz?
Ney?
Sabah almamı ister miydiniz? Siz gelir misiniz?
Ha sabah gel beni al. Evet sabah gel beni al.
Anlaşıldı. Anlaşıldı hakim hanım.
Haydi görüşürüz. Allah'ım sabah oldu. Bu nerede kaldı bu Can ya? Bu Can'ın da artık bir fişini falan çekmek lazım yani. O kim? Ay gözümün önü karardı. Ampul mü o? Ampul Hanım mı o?
Ben de çıkayım artık çıkayım o zaman. İşe geç kalacağım.
Ampul Hanım.
Efendim Nazan Hanım. Buyur.
Allah Allah, buraya mı taşındınız?
Ha, evet ben de yeni taşındım ya.
Tabi parayı buldunuz.
Evet.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Bırakayım mı isterseniz?
Neyi bırak, zaten Can'ın geleceği yok. İnşallah hızlı kullanır.
Tamamdır.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim siz nasılsınız?
Bugün yorulacağız desenize. Kaç tane davaya geçeceğiz, gireceğiz.
Evet sen de. Aynen öyle. İbrahim Bey çık çık.
Geldik geldik. Heh, geldik. Allah'ıma şükürler olsun. Çek kısa. Heh. Ay.
Can geldi mi Can? Ha, gelmişsin.
Geldim gel. Arkanızdaydım ya. Bir dakikayla geciktim arkadaşlar.
Geçelim artık mahkemeye biz.
Evet, biz bir mahkemeye geçelim.
Suçlular daha gelmedi. Odada birazcık dinlenebiliriz. Suçlular henüz gelmedi.
Gelmedi mi?
Buyurun buyurun. Odada dinlenelim biraz.
Tamam, siz suçluları o zaman
Ben suçlarını getireyim.
Müvekkil. Müvekkil.
müvekkilinizi artık ne yapıyorsanız ne yapın, getirin şuraya oturtuyor musunuz, ne yapıyorsunuz yapın. Ya biraz hızlı olursanız.
Ben suçluların kağıtlarını getireyim mi?
Getirin işte, oturtun oraya, bizi çağırın sonra. Biz şurada bir oturup laflayalım ya.
Tamam.
Ya ne yapacağız biz Can ya bunlarla?
Odamdan alıyorum.
Allah bugün işimiz çok.
Odamdan alıyorum.
Vallahi çok.
Ben de bilmiyorum.
Herhalde hepsi oturmuşlardır. Oturmuşlar mıdır?
Herhalde herhalde. Bilmiyorum. Bir soralım. İbrahim Bey. Gelin.
Evet.
Suçlular geldi mi? Hepsi geldi mi?
Girelim
Geldiler mi?
Suçlular geldi mi? Geldi mi?
Geldi. İyi, o zaman geçiyorum ben.
Tamam. Hepsini yerlerine oturtup biz geliyoruz.
Allah'ım ya Rabbim, şöyle geçeyim, oturayım sandalyeme. Oh. Evet Ampul Hanım.
Nazan Hanım bir şey diyeceğim.
Kağıtlar.
Dünkü olanlar merak etmeyin silindi hepsi. Tamam mı? Hiç merak etmeyin onu.
İşledikleri
Ha, tamam, sağ olun Can Bey. Efendim Ampul Hanım, efendim.
net suçluların yaptığı suçları vereyim kağıtta.
Hepsinin bilgisi var bizde merak etme.
Tamam.
Bizde bilgi var ya. Var var, önümdeki kağıtta da hiçbir şey yazmıyor gibi görünebilir ama çok şey yazıyor beynimde. Evet, alalım. İlk suçlumuz kim bizim, gelsin ya.
Avukat Hanım, ilk suçlunuzu çağırın lütfen.
<clears throat> Ben şöyle. Deren gel. Kim gelmiş? Buse.
Gelsin bakayım.
İlk olarak bu size. Avukat hanım suçlarını sayın lütfen.
Buyurun
Sonra söyleyecekleriniz lütfen.
Buse.
Suçları neydi?
Buse'nin suçu Buse çöpleri yere atmış. Çöpten çöpleri çıkartmıştı.
Doğru. Bilgilere göre de doğru.
Evet, evet.
Hakim Hanım.
Ben bir o zaman şöyle bir olaya geçeyim. Buse neden yaptın bunu?
Evde çok sıkılmıştım. O yüzden yaptım.
Ya bu bir bahane değil. Sen niye evi pisletiyorsun?
Hakim Hanım eve değil. Sokağa bakın.
Pardon, evi dedim. Sokağı niye pisletiyorsun? Evini pislet, evinden bize ne be?
Evde canım sıkıldığı için yaptım yani.
Allah
Yoksa
Hakim Hanım.
Allah.
Bunun anayasada cezası 3 ila 10 yıl arası hapis artı kamu hizmeti.
Allah Allah.
Ne
Evet.
Oy maşallah.
diyorsunuz?
Karar verildi.
Ne diyorsunuz?
15 yıl hapis.
İbrahim Bey! İbrahim Bey!
İbrahim Bey gel. İbrahim Bey gel.
İbrahim Bey.
Peki bir dakika durun, bir dakika durun bir.
Götür bunu hapse.
Avukata söz vermedik, bu nasıl şey?
Dur dur İbrahim Bey durun.
Avukatçığım siz nasıl savunuyorsunuz müvekkilinizi? Neydi bu?
Müvekkil.
Ne?
Müvekkil. Hakim Hanım müvekkil lütfen ama.
Müvekkilinizi. Evet, müvekkilinizi nasıl savunuyorsunuz?
Bence de
Ne demek istiyorsunuz?
çok kötü bir suç. Bence de 15 yıl ceza verilmeli.
Aa, bu nasıl avukat ya?
Avukat yani doğruyu yanlışı biliyor ama vicdanen biliyor.
Allah Allah. Neyse tamam. İbo al 15 yıl ceza.
İbrahim Bey.
Götürün bunu.
Hapse koyalım lütfen İbrahim Bey.
Ya
Kelepçeli lütfen İbrahim Bey. Kelepçeli.
böyle avukata pu.
Avukat hanım.
Bence de pu böyle avukata. Başka avukat getirin şu mahalleye ya.
Yeni suçlunuzu getirin lütfen.
Allah Allah.
Deren geliyor.
Evet, sıradaki
Derenin suçu neydi avukat hanım? Avukat hanım, Deren'in suçu neydi?
Deren'in suçu neydi avukat?
Derenin suçu hatırladığıma kadar market
Yo, suçum o değil ki.
Yanlıştı.
Bu nasıl avukat?
Bu nasıl avukat? Böyle avukat olmaz olsun. Buraya ne zaman bir avukat gelecek acaba?
Tüh.
Evet Deren, neden yaptın? Ne yapmış? Ne yapmış Can bu Deren?
Okulu dağıttı. Böyle her yere her yere kattı, kırdı, parçaladı.
Evet, niye o okulun malına zarar veriyorsun?
Kısaca kamu malına zarar verdi.
Çocukları, okulu hiçbirini sevmiyorum.
Devletin malına zarar verdi.
Durun, durun Deren konuş.
Çocukları, sıraları, okulları hiçbirini sevmiyorum. O yüzden yaptım.
Allah Allah. Niye sevmiyorsun ya?
Okul hayatına püh. Onun yüzünden herkes evlendirildi.
Avukat diyecek bir şeyiniz var mı?
Biraz haklı ama yani evlenmiş, doğru. Evlendirilme olayları evet yaşanıyor ama bu yine de bu kamu malına zarar verme hakkını sana vermiyor. Bunun ceza... Evet avukat, nasıl savunacaksın Deren'e?
Avukat bir diyeceğim var mı?
Evet, benim bir diyeceğim yok.
Yok mu?
Yani
Nasıl bir avukatsın acaba?
Oha böyle ben paramı vermem he. Paramı vermem.
ya sen zaten bir 20 yıl hapis yatacaksın.
O sizin aranızda, bizi ilgilendirmiyor.
Para mara yok yani.
Ya oha!
Ya uzak dur benden İbo!
Para
İbo!
Eğitim hayatlarını bozmuşsunuz. Ne ohası pardon da. Aşağı iner misiniz lütfen?
İbo al şu karıyı.
senin avukata
Al şu karıyı,
Avukat hanım.
püh.
saldırıyor bu.
Püh.
Aşağı in lütfen.
Kelepçeli götür. 20 yıl yazdım.
Kelepçeleyin, kelepçeleyin. 20 bana saldırmaktan 50 yıl sana hapis yapıyorum.
Senin gibi hapiste de.
Karar verilmiştir.
50 yazdım hakim hanım, merak etmeyin.
Hakim beni oraya getirme.
50 yıl.
Kaldırıyor ya.
Tamamdır.
Evet.
Yeni müvekkilinizi alabilir miyiz?
Yeni müvekkilim.
Ampul Hanım.
Ömer.
Hakim Hanım siz de bir öğreniniz.
Ömer.
Müvekkil lütfen ama.
Müvekkil, doğru söylüyorum.
Tamam müvekkil.
Hey Allah'ım yarabbim.
Ömer Bey, Ömer Bey, Ömer Bey.
Neyin suçu?
Vay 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 Ömer Bey.
Ömer Bey'in suçu neydi?
Polisliği kötüye kullanmak.
Öyle bir şey yok.
Polisliği kötüye kullan.
Neden yaptın?
Ya sen polis adamsın. Ne yapıyorsun sen Ömer?
Devlet memuruydun sen.
Öyle
Evet, diyeceğim bir şey var mı?
öyle bir şey asla yapmadım. Bütün hayatımı
Kamera kayıtlarınız var.
Biz yalan mı söylüyoruz?
göster. Çıkar göster.
Bak gösteririm. Herkesin içine gösteririm. Herkes rezil olsun. Seni onların içine atarım, linç ederler seni.
Bak eğer yalan söylersen senin hapis yılını 40 yıldan daha fazla uzatırım.
Çıkar göster. 40 yıl mı?
Evet.
Evet. Şimdi doğruyu mu söyleyeceksin, yalanı mı?
Evet.
Doğru söylersen nazik davranacağız. Ne demek istiyorsun?
Bize öyle utandık.
Hiçbir şey demeyeceksin anlaşılan. Hiçbir şey demiyor.
O zaman karar verilmiştir.
Ve evet.
Avukat bir şey diyor musun?
Avukat diyeceğim var mı?
Bir diyeceğim yok.
Ha yani haksız diyorsun.
Tamam.
Evet haksız. Haklı.
Allah Allah. Haklı mı?
Haklı mı haksız mı?
Haksız.
Haksız.
Allah Allah, bu nasıl avukat ya?
Hakim Hanım son sözünüz nedir?
Neyse, karar verilmiştir. Ömer'in
Nedir hakim hanım?
10 yıl hapis kararı.
Polisliği kötüye kullanmak 10 yıl. Biraz az değil mi acaba?
Bence de 40 yıl demiştiniz.
Yok, siz karışmayın. Siz karışmayın. O yalan söyleseydi 40 yıldı.
Nasıl isterseniz hakim hanım. Nasıl isterseniz hakim hanım.
15, hadi 15 olsun, sizi mi kıracağım? 15 yıl.
15 yıl yazdım. 15 yıl yazdım.
Yaz.
Rüyaya da mı aynı suç yazıyorum?
Yok,
Aynı.
Evet Rüya aynı.
onu Rüya gelsin, bir Rüyayı bir tartmam lazım.
15 yıl.
Evet İbrahim Bey, tutuklayın.
15 yıl hüküm yedin. Aferin sana.
Rüyayı çağıralım mı?
Devam et.
Rüyayı.
Evet Rüyayı çağırın.
Rüya Hanım gelsin. Sen konuşma. Ona biz karar veririz.
Hala Rüyanın suçu yok diyor.
Rüya. Rüya.
Ona biz karar veririz.
İlerle hadi.
Allah'ım ya Rabbim, bunlar tutmuşlar ampulde dolandırıcı mı ben anlamadım ki.
Hakim Hanım bugün çok hızlısınız ya.
Evet. Rüya.
Rüya geldi.
Aynı. Polisliği kötülüğe kullandı rüyada.
Rüya kabul ediyor musun bu söylediklerini?
Kabul etmiyorum. Ben kötü bir şey yapmadım.
Etmiyorsun.
Peki Ömer'le sevgili olduğun doğru mu?
Hiçbir şey mi yapmadın?
Doğru.
Peki sen de memurmuşsun.
Peki Ömer'in yaptıklarıyla ilgili ne diyorsun?
Ben kötüye kullanmadım polisliği.
Neyi
Burada öyle
Önünde
kullandı?
söylemiyorlar.
kamera kayıtlarımız var bak elimizde.
Çıkar göster.
Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Emin misin?
Etmiyorum.
Tamam.
Tamam, karar verilmiş. Avukat bir şey diyor musun?
25 olsun.
Karar verilmiştir.
Avukat yazıyorum.
Sana 40 yıl hapis cezası.
Yazdım 40 yıl. 40 yıl yazdım. Ömer bekler artık seni. Bir 25 yıl kadar.
Haydi bakalım tutuklayalım. Tutuklayalım.
Son suçlumuzu alalım. Bugünkü son suçlumuzu.
Esila.
Evet. Esila'nınki birazcık komik. O yüzden ciddiyet lazım.
Evet, Esila söylüyorum Esila'nınkine.
Neydi?
Esila marketlerin duvarlarına sıçmış, sonra da eliyle sürmüş.
Evet.
Ay.
Bu iğrençliğe ne diyorsun Esila?
Esila bir şey diyor musun? Yalan diyor.
Kamerada her şey gözüküyor bak. Hala kokun geliyor o kötü koku.
Çikolata diyor. Bir kokla İbrahim, kokla.
O zaman tadına bakabilirsin. İbrahim Bey, ne kokuyor söyler misiniz? Ha, anladık anladık tamam. Dili varmıyormuş söylemeye, tamam. Ben anladım efendim. Söyleyeyim mi istiyorsanız?
Yok, söylemeyin. Karar verilmiştir.
Tamam. Kaç diyorum?
Ampul Hanım bir şey diyor musunuz?
Bir daha yapmasın. Her şeyi yapsın ama bu bakı olayı yani saçma. O yüzden ben de bir şey demiyorum daha.
Karar verilmiştir.
Ulan suç işlememeye dikkat etsek iyi olur. Bu avukata kaldıysak yandık.
5 yıl hapis cezası sıçmaktan.
5 yıl. Bence 5 yılda kamu hizmeti verelim. Ne diyorsunuz?
Yok, 5 yıl yeterli.
Sokağa çıkma cezası verelim.
5 yıl yatacak. Anlaşıldı.
İbo'cum tutukla. Tutukla.
5 yıl hüküm.
5 yılda
Tutukla.
hakim
Evet, 5 yıl hükümlendin hadi.
da bence sokağa çıkma cezası verelim.
Evinde sıçsın bundan sonra.
Evet.
Evet.
Ben İbo Bey buyurun bir gelin İbo Bey.
Önce 5 yıl yatsın mı?
İbo Bey bütün şeyler bitti mi?
İbrahim Bey gelin lütfen.
Bütün Ampul Hanım
Suçlular.
Bitti.
bitti.
Hepsi bitti.
Tamam.
Tamam.
Ampul Hanım'ı tutuklayın lütfen.
Ha?
Dolandırıcılıktan kaç yıl yazıyorum?
Evet, tutuklayın ve çıkartın karşıma şuraya.
Ben ne yaptım?
Dolandırıcısın.
Neden?
Evet, dolandırıcılıktan buradasın.
O kadar kişi sana kurtulma ümidiyle geldi. O kadar insan sana kurtulmak ümidiyle başvurdu. Sen onları hiç savunacak bir söz etmedin.
Ama ben yaptım. Ne yapayım?
Ne demek istiyorsun?
Hak savunayım.
Ne demek istiyorsun?
Son sözlerini söyle.
Beni hapishaneye atmayın.
Nereye atalım?
Karar verilmiştir.
Çöplük olur mu?
Evet.
Karar verilmiştir.
Kaç yıl yazıyorum hakim hanım?
60 yıl hapis cezası.
Oha!
60 yıl hapis anlaşılmıştır. İbrahim Bey götürebilirsiniz.
İbrahim Bey tutuklayın.
60 yıl. 60 yıl götürün.
Tutuklayın.
Ben yaşlanırım o zaman.
Zaten yavaş yürüyorsun.
Yaşlanmazsın tabii.
Yavaş yürü. Hala yavaş yürü. İbrahim Bey hızlı.
İbrahim Bey son noktayı da koyun.
İbrahim Bey hızlı. Çok güzel.
Çok güzel.
Tamam. Hakim Hanım, bugünkü işimiz de bitti.
Tüh. Tüh.
Bütün suçları hak ettiği cezayı
Vallahi
Yazıklar olsun size.
verdik.
tebrik ederim. Tebrik ederim Can Bey.
Ben sizi tebrik ederim. Doğru şeyleri yaparız.
Yazıklar olsun size.
Bence de haksızlık yaptığımızı düşünmüyoruz.
Çok güzel. Bence de, bence de.
Güzel bir mahkemeli, tebrik ederim.
Ben de sizi tebrik ederim.
İbo Bey, tebrik ederim sizi.
Çok güzel. Ya sen ne yapıyorsun burada? İbo Bey.
İbo Bey, tutuklayın hemen. Tutuklayın.
Kelepçeli götür. Ters kelepçele.
Hemen. Bu ne yavaşlık ya.
Ya benim suçum yok ki.
Bin hadi bin.
Kapı.
O şeyi de çıkar. O avukatlık şeyini de çıkar.
Ah.
Ben bunu kendi paramla aldım.
Allah'ım ya Rabbim.
Çıkartmayacağım.
Dolandırıcı.
İçeri girerken alır, merak etme.
Ey Allah'ım ya Rabbim. Buyurun gidelim Can Bey.
Buyurun, buyurun gelin. Sürün. Hadi siz sürün. Ehliyetiniz var mı?
<laughs> Ya yok, ehliyeti alamadık ya. Neyse hadi süreyim, hakimim ben ya.
Sürün hadi sürün. Ben size öğreteceğim. Ben size öğreteceğim, merak etmeyin.
Hakim ya. Oh. Bu şu da ampulün eviydi. Taşınırsa siz şey yapın, zaten hapise gitti.
O ben alırım, ben alırım, merak etmeyin.
60 yıl çıkamaz. Siz orada yaşarsınız.
Ben alırım, ben alırım.
Orada yaşayın. Açık arttırmadan satın alın. Çok teşekkür ediyoruz.
Yarın suçlulara bakmaya gidelim mi?
Güzel bir gündü. Nereye?
Suçlulara bakmaya gidelim mi yarın? Yarın suçlulara bakmaya hapis.
Yarın. Yok ya ama ne işim var onların yanında be.
Evet. Peki. Peki. Peki.
Yarın yine suçlular, yeni suçluları şey yaparız.
İyi günler. Yarın yine devam.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Dikkat edin kendinize. Bay bay. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.